Hizmet kusuru dedik ki hizmetin geç işlemesi, kötü işlemesi veya hiç işlememesi halleridir. Tamam mı? Şimdi ambulans ne olsun? Geç geldi, öldüm falan. Ee, dava açmak istiyorum. Tazminat talep edeceğim. Ben öldüysem açamam tabii de kalanlar açar. Yaralandıysam ben açıyorum diye düşünelim. Bu davayı kime karşı açacağım diyordu anayasa? Her halükarda idareye karşı. Ve bu davanın adı ne? Tazminat davası değil de tam yargı davası. İdari yargıdaki dava türlerinden biri tam yargı davası. Kanun diyor ki ait oldukları mahkeme, yani Ankara İdare Mahkemesi'ne verebilirsin haliyle. Ait olduğu mahkeme. Veya buraya gönderilmek üzere ait olduğu mahkeme, yani bizim örneğimizde Ankara İdare Mahkemesi'ne gönderilmek üzere, bakın nerelere verilebiliyormuş. İdare mahkemelerine veya vergi mahkemelerine. Şimdi burada şeye dikkat edin. Olağan kanun yollarıydı, değil mi? Yani kararın kesinleşmesini önlüyordunuz bu başvuruları yaparak. Olağan kanun yolları. Burada artık karar nedir temyizden sonra? Temyiz incelemesine verilen karar artık kesindir. Kararın kesinleşmesinden sonra başvurabileceğiniz kanun yollarına ne diyorduk biz? Olağanüstü kanun yolları diyorduk. Olağanüstü kanun yollarına örnek olarak ne vermiştik? İki tane. Yargılamanın yenilenmesi ve kanun yararına temyiz. Davanın tam yargı davalarında davanın konusu belli bir miktarın üzerindeyse duruşma zorunlu. Hayır değil. Ancak taraflardan biri talep ederse zorunlu. Peki örnek verelim o zaman. Hani dört yüz bin liralık bir e, zararınız var. Tam yargı davası dört yüz bin lira zararınız var. Tam yargı davası açıyorsunuz ve ben duruşma istiyorum diye tutturdunuz. Mahkeme duruşma yapmak zorunda. Ama altmış bin liralık bir zararınız var. altmış bin liralık bir tam yargı da- davası açıyorsunuz. Ben duruşma istiyorum dediniz. Mahkeme ister kabul eder, ister etmez. Tamam. Peki şuna evet ya da hayır diyelim. yirmi bin, yirmi bin lira olsun. yirmi bin liralık bir şey var. İdari ceza, idari para cezası ve idari yargı görevli. Bölge İdare Mahkemesi, dikkat edin, sıfırdan her şeyi inceleyecek mi? Evet, inceleyecek. Ankara İdare Mahkemesi ne yaptıysa aynısını birebir bütün delilleri de değerlendirmek suretiyle Bölge İdare Mahkemesi inceleyecek mi? İnceleyecek. Bütün delilleri değerlendirecek mi? Değerlendirecek. Yani şöyle diyebilir miyiz? Hem meselenin esasına bakacak, Ahmet kopya çekti mi çekmedi mi? Hem de ya bu yargılama sürecinde, şu süreçte yani herhangi bir usulsüzlük var mı yok mu? Buna bakacak, doğru mu? He, o zaman diyoruz ki Ahmet kendinden emin. Hala yüzde yüz umudu olduğunu söyleyebiliyoruz Ahmet'in. Peki şimdi buraya dikkat lütfen. Şimdi biraz uzatalım. Bölge İdare Mahkemesi acaba ne kararlar verebilir? Şimdi dikkat.
Eğer idare mahkemesinin verdiği kararda hiçbir sorun yoksa, yok gayet güzel karar vermişler derse başvurunun reddi kararı verir. Ama eğer sorun bulursa, ya bir dakika siz ne yapıyorsunuz, bu çocuk kopya çekmemiş ki derse ne olur? Dikkat şimdi. Ankara İdare Mahkemesi'nin verdiği kararı kaldırır. Bak bozma değil. Kaldırır ve kendisi esas hakkında yeniden karar verir. Yani der ki Ahmet kopya falan çekmedi, siz ne yapıyorsunuz? Bu işlem iptal edilmeli. Esas hakkında karar verir. Şimdi iki ihtimal var. İstinaf başvurusunun reddi veya istinaf başvurusunu kabul edip ne yapıyormuş? İdare mahkemesinin verdiği kararı kaldırıp kendisi yeniden esas hakkında karar veriyormuş. Biz Ahmet üzerinden gidiyorduk ya. Ahmet'in istemediği bir sonuç çıksın, biz temyize götürelim. Ahmet'in istinaf başvurusu reddedilirse eğer Ahmet üzülür, doğru mu? Daha da üzülsün. Ama hala ağlamıyor Ahmet. Hüngür hüngür ağlamıyor. Benim hala umudum var diye mırıldanabiliyor. Neden? Çünkü Ahmet'in açtığı dava İ U kırk altı kapsamına girdiği için öğrencilikten çıkarılmıştı ya Ahmet. İstinafta bu karar kesinleşmedi. Bir de temyize götürülebilir mi? Evet, götürülebilir. O zaman Ahmet otuz gün içinde hangi başvuruyu yaparak kararın kesinleşmesini önleyebilir? Tabii ki artık